Evet. Arkadaşlar geldim Sennur Giyim'e. 1,5 saattir buradayım. Kıyafetleri görünce çekim yapmayı unuttum arkadaşlar. Kıyafetlere daldım böyle. Yani büyük beden. Çok güzeller. Çok böyle var ya, nasıl anlatayım size. Aldım vallahi, çok güzel kıyafetler aldım. Eve gidince size giyip göstereceğim.
Sen de onu tanırlar.
Orada Sennur Butik. Aktaşların o sırada çok güzel elbiseler.
Meşhur pidenin karşısı.
Meşhur pidenin karşısında. Çok güzel.
Keşke seni de çekseydik öyle.
<laughs> Ben aklıma yeni geldi. Aklıma yeni geldi. Büyük beden Ordu'da bulmak çok zor arkadaşlar. Ben çok gezdim Ordu'da yeni daha böyle. İşte bir tavsiye üzerine geldim. Kız kardeşim buradan tişört almış gelmiş. Ben de onu dedim bir gideyim bakayım dedim. Bana aman abla gitme, aman abla gitme. Sen oraya gittin mi orada dükkanı kaldırırsın gitme diye şey yapıyorlar. Biliyorlar, biliyorlar çünkü huyumu. Ondan sonra geldim vallahi bir saattir, bir saat oldu vallahi ben geleli değil mi kızlar? Bir saattir giydim giydim çıkardım, giydim giydim çıkardım vallahi. Şimdi ben size aldığım kıyafetlerimi göstereceğim. Tek tek göstereceğim arkadaşlar. Eve gidip de giymeye gerek yok. Ben burada aldığım kıyafetlerimi size göstereyim şimdi tek tek. Dükkanın altını üstüne getirdim vallahi. Benden.
Aldıklarınızı mı göstereceksin?
Aldıklarımı göstereceğim ben.
Ben göstereyim. Ver bana.
Sen göster al kameraya.
Şöyle bir
Şimdi.
Ay keşke denediğiniz zaman
bakalım.
Onları
çekseydik üstünüze.
Ay hiç aklıma gelmedi.
üzerinizde niye
Tulum da çok güzel
Ha, bu tişört
göstermedik? Bakın.
olmuştu.
aldım bir tane.
Bunlar çok güzel esnek likralı.
Üşenmiyorsanız tulumu giyin.
Şunu ver bana.
Tulumum yok, giymeyeyim ya. Şimdi çok yoruldum.
Gök şunu al.
Ay şarjım bitiyor.
Bakın.
Bitme şarjım lütfen, bitme şarjım.
Bunun içi tülbent.
He?
Üst, arka, ön ve yaka.
Evet, böyle bir elbise aldım.
Bu da çok güzel.
Evet.
Tiril tiril kalçayı baseni örter.
Evet.
Hanımlar da takip etsin benim sayfamı.
Göreceksin. Evet. Ha.
Büyük beden Sennur diye girin.
Evet.
Bu da çok güzel.
Instagram'da büyük beden Sennur elbise aldım.
Gömlek elbise. Yazın vazgeçilmesi. Bunları alır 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 alır.
Kocam beni eve almayacak bugün. Bu ne kadar alışveriş diyecek.
<laughs> Bu da şey tatillerde giymek için şimdi gidiyor ya.
Evet, onu aldım. Evet, bunu da aldım.
Bu da yeşili de güzel. Keten bluzlar.
Bu da çok güzel.
Bayağı bir şey. Kapri bunun altına. Çok güzel pamuklu, çiçekli.
Kapra aldım. Evet.
Ay bu ev harika.
Bu yaz tiril tiril gezeceğiz. Ya hem şehirde giyilir, hem tatilde giyilir, hem çarşıda giyilir.
O çok yakıştı.
İstediğin yere giy.
Bence her yerde giyersin.
Ondan sonra hele tulum.
Bunların içi astarlı bir de.
Evet.
Bu tulum çok güzel oldu.
Hele tuluma bayıldım ben.
Evet, bu tulum ben de çok kullanıyorum bunu.
Tuluma bayıldım vallahi. Oo, evet, tulum çok güzel.
Şöyle ip askılı şuradan ister daha kapalı yapabiliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Evet. Hiç köylü yıldıza gidecek şeyler bunlar ama köylü olduk dedik ama yine de şeyden vazgeçmiyoruz.
Köylü milletin efendisi. <laughs>
<laughs> Ay hele buna bakın.
Elastikli komple.
Hele bakın.
İçi astarlı pamuk penye.
Evet, üstü var. Evet.
Bunun bir de üstü var.
Daha sonra videolarda giydiğim zaman arkadaşlar.
Evde artık giyip bunların çekimlerini yaparsın.
Evet, eve gidince akşam videoyu çekeceğim arkadaşlar.
Artık eşine giyersin sonra da ay, değil mi?
Evet. Ordu'nun çok güzel nezih bir yerinde. Fidangör'e yakın bir yerde arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Evet.
Güle güle kullan.
İnşallah Ordulu takipçilerim de var. Görürler.
Ordulu benim de çok takipçilerim var.
Ha, öyle mi?
Muhakkak karşılaşacaklar YouTube'da.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eve gidince daha sonra görüşeceğiz sizinle. Size çok güzel şeyler. Yani çok yoruldum. Yoruldum da yüzümden belli. Daha nerelere uğrayacağım şimdi ben. Evet, Ordu'nun çok güzel yerleri arkadaşlar burası. Böyle güzel, böyle çok güzel yerleri. Ünlü caminin o tarafta. Hemen şeyde Yalı Camii'nin yanı. Yalı Cami oluyor değil mi bu caminin adı? Evet, tamam.